Aşağıdaki hangisi açık yaralarda yapılabilecek genel ilk yardım uygulamalarındandır? Açık yaralarda ilk yardımdaki amaç kanamayı durdurmak, enfeksiyon riskini azaltmak ve yaralının genel durumunu stabil tutmaktır. Seçeneklerimize bakalım. A. Yaraya merhem sürmek. Açık yaralara merhem sürmek enfeksiyon riskini arttırabilir. Yaraya ilk müdahalede steril ve kuru bir şekilde pansuman yapılmalı. Herhangi bir kimyasal madde kullanılmamalıdır. B. Yaraya pamuk koyarak sarmak. Pamuk yara üzerine yapışabileceği için enfeksiyon riskini arttıracaktır. Kanamanın kontrolünü zorlaştırabilir. Bunun yerine steril gazlı bez gibi malzemeler kullanılmalıdır. C. Kanama varsa şoka karşı önlem almak. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Şok, kanama gibi ciddi durumlarda sıklıkla ortaya çıkabilmekte. Şok belirtileri arasında hızlı nabız, soğuk terleme ve bilinç kaybı olabilir. Yaralıyı sakinleştirip uygun pozisyon vermek, kanamayı kontrol altına almak ve yüz on ikiyi aramak bu durumda önemlidir. D. Yaralı bölgeyi kalp seviyesinde aşağıda tutmak. Yaralı bölgeyi genelde kalp seviyesinin üzerine kaldırmamız ve kanamayı bu şekilde kontrol etmemiz gerekir. Kalp seviyesinin altına indirmek kanamayı arttırabilmektedir. Cevabımız C seçeneği olacaktır.